Merhaba sevgili hanımlar, Gültence Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere elimde yapılmış bir lifim yok fakat çok güzel kutu tekniğiyle bir lif tarifi vereceğim. Bu arada unutmadan söyleyeyim. Tığım 3 numara. Ama lifime geçmeden önce Gültence Örgümü beğenip abone olup bir de zil butonunu açarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. İyi veya kötü yorumlarınızı bekliyorum. Hemen lifimize geçelim. İplerimizi şöyle kaldırayım. Önce şu az ipimizden başlayayım. Bu kadar minik minik ipleriniz kaldı diyelim. Değerlendirin. Ben öyle yapacağım. Bu ipim çok az kalmıştı benim. Ortasında değerlendireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ipim biraz kalın. Kalın olduğu için de üçlü fıstık yapacağım. Diğer iplerimin fıstıklarını dörtlü fıstık yapacağım. 3 tane zincirimi çektim. Hemen ilk gelen fıstığımızdan bir defa da çıkarttım. Bir tane zincirimi aldım. Şu şekilde. Bir tane fıstık yapıyorum. Bunları bir defada çıkartıyorum. Hemen bir fıstık daha yapalım. Bir zincirimi aldım. 3. Hemen bunu bir defada yine topluyorum. Şimdi üstüne bir fıstık daha yapalım. 1 2 3. Bunu kapatmadan hemen ilk yaptığımız fıstığın ucuna ekleyelim. 1 2 3. Bunları bir defada topluyorum. Bu şekilde ortamızı yaptık bile. 3 tane zincirimi çektim ben. Makasımızı bulamadım. Neyse koparayım. Şu şekilde. Hemen bu ipimi bırakıyorum ve beyaz olan ipimi alıyorum. Bir tane zincirimi çektim. İstediğiniz her yerden başlayabilirsiniz. Ben şuradan başlamayı tercih ettim.
Bir zincirimi çektim. Hemen şunu arkaya şöyle alayım. 2, 3 ve 4. Bunların hepsini bir defada topluyorum. Bu şekilde. Şimdi bir zincirimi çektim. Yine üstüne bir tane fıstığımızı aldım. Bunu kapatmadan, bu ilk fıstığımız değişik, öbürleri bu şekilde değil, buna dikkat edelim. Bu ilk fıstığımızı bir fıstık üstünden devam ediyoruz. Hemen bir sonraki pembe fıstığımızın ucuna bir fıstık daha yapıyorum. Dörtlü fıstığımızı aldım. Bunları bir defada topluyorum. Şimdi buraya bir tane fıstık yapıyorum. Bunu topluyorum. Üstüne hemen bir fıstık daha yapıyorum. Hanımlar, şimdi burada gördüğünüz gibi 3 tane fıstık oluştu. 1, 2 ve 3. Bu üçüncü fıstığımızın dibine bir fıstık daha yapıyorum. Bunları bir defada topluyorum. Bak, köşemiz bu şekilde oldu. Bir zincirimi çektim. Fıstığımın üstüne yine dörtlü fıstığımı çekiyorum. 4. Hemen ipimi üstüne aldım. Bir sonraki şöyle göstereyim. Şu ipleri görmeyin. Bir sonraki fıstığımızın üstüne yapıyorum. Bunların ikisini bir defada topluyorum. Şimdi burası yine köşemiz olacak. Bunun her tarafı köşe olacak. Yine üstüne bir fıstığımızı yapıyorum.
Bir defada çıkartıyorum. Bir fıstık daha yapıyorum üstüne. Şimdi 1, 2 ve 3. Üçüncü fıstığımızın dibine bir fıstık daha yapıyorum. İkisini bir defada çıkartıyorum. Bu şekilde. Hemen ucuna bir fıstığımızı yapıyorum. Şuraya tekrardan pembemizin olduğu yere bir fıstıktan yapıyorum. İkisini bir defada topluyorum. Şimdi burası köşe olduğu için yine bu fıstığımızı toplayacağız. Topluyorum. Üstüne bir fıstık daha yapıyorum. Hemen 1, 2 ve 3. Üçüncü fıstığımızın dibine bir defada, pardon, bir tane fıstığımı yapıyorum. Bu şekilde bak, buralar köşe. Bu da köşe. Şimdi bu ilk yaptığımız yarım köşeyi de burada tamamlayacağım. Yine beyazımızın üstüne bir fıstığımı yaptım. Sonraki gelen şuraya. Son fıstığımızın dibine de fıstığımızı yapıyorum. Bunların hepsini bir defada topluyorum. Bu şekilde. Hemen bir zincirimi aldım. Evet, bir zincirimi almıştım. Uzatıyorum. Fıstığımı yapıyorum. 2, 3 ve 4. Bunu kapatmadan hemen şuradaki fıstığımın, şöyle göstereyim. Şunun dibini takip eden fıstığımın üstüne bir fıstık daha yapıyorum.
Bunların ikisini bir defada topluyorum. Bu şekilde. Beyaz ipimi de bitirdim. Kopartıyorum. Hemen bir sonra alacağım ipe geçeyim. Ben bu seferkini de bu koyu maviden yapmak istiyorum. Şimdi bir zincirimi çektim. Hemen ben şuradan başlayayım. Çünkü köşeden başlayalım. Şuraları köşe. Ama nereden başlarsak başlayalım. Ama köşesi olmasına dikkat edelim. Ben hemen şu köşesinden başlıyorum. Bunu bir defada çıkarttım. Bir zincirimi çektim ve buraya yine bir tane fıstığımı yapıyorum. Şu ipimi de şuraya katayım. Bunu bir defada çıkarttım. Burası ilk köşelerimize dikkat edelim. Öbür köşelerden farklı çünkü. Hemen bir zincirimi çektim ve üstüne doladım. Yine buraya bir tane fıstığımı yaptım. Burada gördüğünüz gibi iki fıstık. Öbür köşelerde üçer fıstık oluyordu. Buna dikkat edelim. Hemen üstüne doladım. Bir sonra gelen fıstığımın dibine bir fıstık daha yaptım. Bunların ikisini bir defada çıkartıyorum. Bu şekilde. Buraya kadar hiç kesmeden beraber yaptık. Birazını daha yapalım. Daha sonra ben devam edeyim. Hemen bir sonra gelen fıstığımıza yine bir fıstıktan yapıyorum. Hepsini bir defada topladım. Yine bir tane fıstık. 3 ve 4. Bu köşemize geldim. Bu köşelere dikkat edelim. 1 2 3 ve 4. Bunların hepsini bir defada topluyorum.
Bu şekilde. Köşelere dikkat edelim lütfen. Bir tane zincirimi çektim. Fıstığımın üstüne bir tane fıstığımı yapıyorum. Bunu bir defada topluyorum. Bir zincirimi çektim. Yine bir tane fıstığımı yapıyorum. Şimdi burada dikkat edelim. 1, 2 ve 3. Üçüncü fıstığımın dibine bir fıstık daha yapıyorum. Hepsini bir defada topluyorum. Bu şekilde. Hemen buraya bir fıstık daha yapıyorum. Buradan sonraki gelen fıstığa bir fıstık daha yapıyorum. Hepsini bir defada topladım. 1, 2, 3 ve 4. Şu köşeye kadar geleyim. İkisini bir defada yine topladım. Herhalde anlamışızdır. Buradan sonrasını ben şu köşeyi de yaptıktan sonra kendim biraz büyüteyim. Ondan sonra tekrardan köşeye yapıyorum. Yine üstüne bir fıstık. Bu son gösterişim olsun. Çünkü köşeleri anlatabildim umarım. Bu fıstığımı bir defa da çıkartıyorum. Üstüne bir fıstık daha yapıyorum. Şimdi 1, 2 ve 3. Üçüncü fıstığımın dibine bir fıstık daha yapıyorum.
Evet hanımlar, ben buraya kadar yaptım. Öbür tarafları da aynı o şekilde dolanıp biraz lifimi uzatayım. Ondan sonra tekrardan görüşelim. Evet hanımlar, ben lifimi buraya kadar uzattım. Pembenin üstüne beyaz, beyazın üstüne lacivert, beyaz, pembe, beyaz, mavi, beyaz olarak toplamda bu kadar yaptım. Bakalım kaç tane şey olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Köşeleri hariç 13 tane fıstığımız var. Hemen son sırasını da beraber yapalım. Yine buradan bir tane köşeden başlayacağım yine ben. Köşeme tutturuyorum. Bu şekilde. Bir tane zincirimi çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Dörtlü fıstığımı aldım. Şu ipimi de şöyle dolayayım. Hemen bunu bir defada toplayacağım. Bir zincirimi çektim. Buraya bir tane fıstıktan yapıyorum. Bu fıstığımı da bir defada topluyorum. Şimdi buraya ben 3 tane zincir çekiyorum. İsterseniz siz örümcek de yapabilirsiniz. Tutturdum. Bir zincirimi çektim. Buraya bir tane daha fıstık yapacağım. 1, 2, 3, 4. Bunu kapatmıyorum. Bir sonraki beyaz fıstığın dibine bir fıstık daha yapıyorum. Bunların ikisini bir defada topluyorum. Şimdi bunun üstüne bir zincirimi çektim. Şu şekilde bir tane fıstıktan yapacağım.
Hemen yaptım. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Hemen bu fıstığımızın dibine fıstığımı yaptım. Bir zincirimi çektim. Yine buraya bir tane fıstık daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Şöyle bakalım. Bak dörtlü fıstık oldu. 1, 2, 3 ve 4. Şimdi hemen karşıdaki fıstığımızın dibine şuraya bir fıstıktan yapıyorum. Bir zincirimi çektim. Bu karşıdaki fıstığımızın dibine bir fıstıktan yapıyoruz dediğimiz zaman şu üstündeki fıstığı yine yapacağız. Hemen uzattım. Topluyorum. 3 zincirimi çekiyorum. Fıstığımızın dibine bir defa da tutturuyorum. Bir zincirimi çektim ve buraya bir fıstıktan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrardan bu beyaz fıstığımızın üstüne bir fıstıktan yapıyorum. Hanımlar anladık umarım. Şu şekilde göstereyim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Ben biraz yapayım. Köşesinde tekrardan göstereyim. Çıkartıyorum bunu. 3 zincir çekip dibine iniyorum. Hepsi bu kadar. Başka da bir şey yok. Aynı yere. Yine bir sonraki beyazın dibine yapıyorum. İkisini bir defada topluyorum. Biraz şöyle uzatayım ben. Tekrardan görüşelim. Evet sevgili hanımlar, ben şimdi buraya kadar geldim. Şu köşesini size göstereyim. Hemen tığımı alıyorum elime.
Bir zincirimi çektim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. 3, 4. Kapatmıyorum. Hemen bu köşeye bir fıstıktan yapıyorum. Bunların ikisini bir defada kapatıyorum. Burası bizim tam köşemizin olduğu yer. Bir zincirimi çekiyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Buraya indim. Yine buraya bir tane fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Buraya iyi bakalım. Şimdi bir zincirimi çektim. Buraya 1, 2, 3 ve 4. Şunu sayalım. 1, 2 ve 3. Hemen bunu topladım. 3 zincir çekip aşağıya indim. Bir zincirimi çektim. Yine bir tane fıstık yapıyorum. Yine 3 zincirimi çekiyorum. Aynı yere tekrardan dibine battım. Bir fıstık zincirimi çektim. Yine aynı merkeze bir tane fıstıktan yapıyorum. Bak o 3 taneyi saymıştık. Onun üstüne 2 tane fıstık yaptık. Bu üçüncüsü. Şimdi bunun üstüne alıyorum. Tam köşemizin üstüne geliyorum. Buraya da bir fıstık yaptıktan sonra ikisini topluyorum. Tekrardan buraya bir tane fıstıktan yapıyorum. Bir zincirimi aldım.
Takıldığınız yerler olursa videoyu tekrardan sardırıp bakabilirsiniz. 1, 2, 3. Fıstığımızın dibine bir tane zincirimi çektim. Aynı fıstığın dibine. Şimdi üstüne aldım. Bir sonraki gelen fıstığımızın üstüne bir defa da çıkartıyorum. Köşemizi de bu şekilde yapmış olduk. Tekrar aynı şekilde devam edeceğiz. Ben şimdi kapatayım. Öbür köşemize gelirken, bitirirken orayı da göstereyim. Bu kadar. Başka da bir şey yok. Yine buraya fıstığımızı yapacağız. Kapatmadan buraya fıstığımı yapacağım. O şekilde devam edeceğim. Evet sevgili hanımlar, yine buraya kadar geldim. Burayı da beraber yapalım. Tığımın üstüne alıyorum. Hemen şu fıstığımın dibine bir tane fıstık yapıyorum. Bunu çıkartmadan tığımın üstüne bir daha alıyorum. Şu fıstığımın dibine bir fıstık daha yapıyorum. Bunların ikisini bir defada çıkartıyorum. Şimdi bir zincirimi çekip hemen üstüne bir tane fıstık yapıyorum. 1, 2, 3. Fıstığımın dibine bir tane yaptım. Şimdi buraya tekrardan bir tane fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Bunları bir defada topluyorum. Şimdi buraya üstüne bir zincirimi aldım. Bir tane fıstıktan yapıyorum. Bir defa da topluyorum. 3 tane zincirimi çekiyorum. Fıstığımın dibine geri dönüyorum. Bir tane zincirimi çektim. Aynı fıstığımın dibine bir fıstıktan yapıyorum.
Bunları yine bir defada kapatıyorum. 3 zincir çekiyorum. Aynı fıstığın dibine bir daha geri döndüm. Şimdi bir zincirimi çektim. Yine aynı fıstığın dibine bir tane fıstık yapıyorum. Hanımlar şurayı görüyor musunuz? 1, 2 ve bununla beraber 3. Bunu kapatıyorum. Şuraya. Şu köşemizin bittiği noktanın şurasına bir defa daha tutturuyorum. İki tane zincirimi çekip kopartıyorum. Hepsi bu kadar. Lifimiz de bayağı büyük oldu. Bayağı bayağı büyük oldu. Evet hanımlar, bugünlük de benden bu kadar. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız da beni çok memnun etmiş olursunuz. Zil butonunu da açınız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.